Merhaba arkadaşlar ve Roblox'u çok sevenler ve bayılanlar. Evet, son olabilir demiştim ama son değil. Benim babam her zaman ama her zaman şey izler, haber izler ve hiç böyle bir şey duymamıştır. Bir kez benim kankalarım, yani kuzenlerim söylemişti. Roblox işte kötü şeyler işte öyle yasaklanmıştı falan da filan. Onu demişlerdi. Ben de oyunu silmiştim ve tekrar bir hesap açtım. Hesabım Nil 123170. Siz de beni buradan bulabilirsiniz. Arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Ben herkesi kaydediyorum. Buraya giriyoruz. <laughs> Yüzümde bir güneş açtı. Valla. Tamam, ben bunu biliyorum zaten. Buradan işte çıkabiliyoruz, yapabiliyoruz. Ve bunu çıktı. Ben Roblox'ta en azından bir şey almamıştım. Ama karakterler yapmıştım. İşte bunu hiç, hiç karşı koyamam. Karakter yapmıştım. Ama neyse, tekrardan güzel bir karakter yapabiliriz. Mesela ben şu kızın üstünü çok beğendim. Şu arkamdaki kızın. Hemen bir tane üst yapmak istiyorum kendime. Ya çok kötü oldu. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? <gasps> Oh my god. Oh my god. Ben bunu çok sevindim acaba. Ya bu da çok bebek üstü gibi geliyordu ya. <laughs> Böyle güzelmiş ama. Bunu mu taksam? Ama yok ya. Kötü oldu. Kahverengi yazacağım. Kahverengi. Kahverengi yazdım. Güzel gibi. Yap Allah'ım yarabbim. Kız iğrenç. Yüzü. Kızın yüzüne ne oldu? Kızın yüzü galiba böyle değildi. Ama ne oldu kızın yüzüne? <laughs> Değiştirmiş herhalde. Tam olarak güzel bir üst bulamadım. Ya çok tatlı ama şu içinden gözüküyor ya. İğrenç. Deli misiniz, ben onu mu giyineyim?
Ya bu güzel gibi ama çok rengini sevmedim. Heh. Avatarım böyle olsun. Saçımı tabii ki de değiştireceğim yani. Deli değilim o kadar. Saçım çok... Ama benim saçım biraz tatlı mı duruyor ya? <laughs> Saçım siyah olsun. Benim saçım gerçekte kahverengi ama siyah. Siyah da hiç güzel bir şey yok. Siyah saçlar niye böyle bilmiyorum. Yap. <laughs> Ay ya. Güzel gibi değil. Yok ya, hiç güzel değil. Gibi. Bu ne ya? Aa, bu çok tatlı. Tamam. O zaman hemen şuraya girelim. Buradan bunu alalım. Ve kızımız daha tatlı olsun. Şimdi kızın gözüne ben bir şey takmak istiyorum. Kız biraz değişik oldu ama. Dur bakayım. Mesela böyle bir şey ekleyip değişik de yapabiliriz. <laughs> Sen şöyle şeyler alayım. Bu. Yok bu ya. Bu kötü mü? Mesela oraya da tekrardan geliriz. Şimdi hepsini çıkartıyoruz. Bunu da çıkar. İlk önce şunu takıyoruz. Bu güzelmiş. Bu. Ya bu ne? Saçım dağınık dağınık. Yo, çok tatlı ama olmaz. Bu ne ya? Bu ne? Bunu kullanayım. Bir tanesi bu olsun. Hadi bir tane daha seçelim uyarsa. <laughs> Saçım çok güzel oldu ya. Bütün videolarda bu karakteri kullanmak istiyorum. Gözüme olan gözlük yok. O yüzden gözlük takamıyorum. <laughs> Yok ki yani gözüme olan gözlük. Çok az var. Mesela şu. <gasps> Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kesin takıyorum. Kesin takıyorum. Oh my god. Evet. Böyle olsun diyenler abone olsun. <laughs> Tamam hadi. Böyle olsun. <laughs> Bir de şu. <gasps> Oh my god. Tam bir oh my god. Ya şöyle olunca karakterler çok güzel oluyor. Kıza çok yakıştı. Gerçekten kıza çok yakıştı. Şu mu şu mu? Onu biraz sorun var. Şunları çekelim. Bu içine giriyor. Bu giriyor mu? Bu da az giriyor. Olsun, o zaman böyle daha tatlı. Bir şey daha giyindirelim mesela bu kıza. Oh my god. Oh my god. Deli gibi oldu. Oh my god. Ama kulakları sıkıştı. Şöyle nasıl? Ama bunu takacağım. <laughs> Kulaklarım girdi. Parıldı. Evet, parıldı takalım. Şu saçından dolayı gözükmüyor. <laughs> Takardım ama saçımdan dolayı gözükmüyor. <laughs> Kulağım benim orada değil. O yüzden takamıyorum bunları falan. <laughs> Takamam. <laughs> Güzel görünmek için de bu takamadım. Şu nasıl? Yok ya, kötü duruyor. Bu da çok parıltılı mı duruyor ya? Bu güzelmiş. Bir de şuradan duruş seçelim. Bunlar artık bilen var mı? Mesela böyle sizi şekillendiriyor. Hangisi güzel acaba? Şu beline koyan mı? Yoksa şu ayağını öne alan mı? Bence ikisi de çok güzel. Yavaş yürümemizi öyle yaptık. Bu nasıl? O ne ya? He?
O ne olduğunu bilmiyorum ama ben onu böyle yapacağım. Nope. Nasıl? Oh my god. Tamam, böyle güzel. Karakter değişik olsun. <laughs> Karakter çok değişik oldu. Bu böyle olsun. Bu ay. Bir şey diyeceğim. Ben bunları böyle polis karakolunda deneyeceğim. Hemen polis karakoluna gidiyoruz. Ve neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Devamı gelecek.